Herkese merhaba arkadaşlar. Ben oyun katlediciden Boran Aktaş. Ee, arkadaşlar siz yokken siz yokken biz evimize kurt koyduk bir tane.
Ben de Çağkan.
Ee, bir de evin tabanını değiştirdik lapis lazuli ile. Burası da kurdumuzun yuvası. Şurada hatırlarsanız bir maden açmıştık. Orayı kapattık. Kurt yuvası yapacağız. Bugün size kurtu evcilleştirmeyi göstereceğiz.
Evet.
Henüz evcil değil. Hem buradayken bir kapıyı kapatayım. Bir dakika, orada bir dur. İçeride bir mevzu var. <laughs> Bekle orada.
Ben buradan izliyorum.
Böyle basacağız. Olmuyor. Aa, olmadı be.
Değil mi? Ben de, ben, bende var birkaç tane kemik.
Et yok mu? Dur, bende et var, dur. Bekle. Al. Al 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 al.
Veriyorum.
Gene de olmadı. Ver. Ver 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 ver. Tamam tamam. Tamam yeter. Al. Tamam, evcilleştirdik arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bana
Şu anda o işte kafasına tasma gibi bir şey çıkıyor, kırmızı bir şey.
oturttu. Geçsin evin içinde.
Oturunca oturuyor.
Geçsin. Geçsin ya, geçsin. Lan bırak.
Normal takip ediyor. Normalde bizi takip ediyor ve sahibini işte takip ediyor.
Bizi koruyor.
İşte
Şurada bir tane daha yok mu başka? Onu da yapalım. Gel. Bakalım.
var. Onu ben yapacağım.
Sen bir otur buraya. O da senin köpeğin olsun. Bu benim. Bu benim.
Heh.
Onu nereden getirdin lan?
<laughs> Mağaranın altından getirdim.
Gel gel. Kuş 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 kuş. Oscar gel lan. <laughs> İsmini Oscar koydum. Ee, it ne ya? Bütün etlerimi yedi.
Bak kaçtı senin köpek.
İt. <laughs> Bu kimin?
O benimki.
Benim benim it nerede? İt neredesin? Benimki.
Senin dışarıda gel.
Lan şerefsiz. <laughs> Ha burada gel. Gel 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 gel. Kuş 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 kuş. <laughs> Dalayım mı?
Lan kemikler çok yaramıyor mu?
Gel gel gel. Şş, buğday buğday nasıl yapılıyordu?
Dur bakayım tohum var mı bizde?
Geç geç geç. Bir tane buğday yapalım da tavuk falan sokalım eve. Gel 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 gel.
İşte,
Gel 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 gel.
heh, tohum var.
Lan gelsene.
Tohum var bekle.
Dur. O bunu nasıl alacağım ya? Yanıma yürüsün.
La bizde su yok mu la su?
Eve sokacağım onu ya. Gel köpekleri eve sokalım. Üstüne üstüne yürü, o gidiyor. Heh. Yürü lan içeri. Sana çok kızdım. Lan!
La ne patladı orada?
Creeper sikti anamızı. Allah'ını seviyorsan şu şey yap abi ya. Allah'ını seviyorsan. Bir game moda gel de şurayı bir düzelt.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Köpeği bırak. Çık çık çık. Heh, tamam. Gelin köpekler, itler. Köpeğim Allah belanı versin senin. Böyle köpek olmaz olsun. La ben bunu öldüreyim mi? Oy ben idem nasıl idem. Çabuk yap çabuk. Şuraya birkaç tane koy. Ha tamam. Koy şuraya.
Bu benim köpek mi?
Evet o senin it.
Geç geç içeri piç. Geç içeri piç. Nice to piç. Getir içeri. Sürükleyerek getir hayvanları. Bak ben içeri soktum. Aa, ağzını sıçıyor mu? Gir. Ya bir dur Allah. Allah'ım. Çık çık köpeklerin yuvasından çık. Ne yapıyorsun köpeğe? Taciz mi ediyorsun? Tamam dur, kapıyı kapatacağım. Hemen bırakacağım. Hop.
Aç lan kapıyı, benimki daha girmedi.
Getir. Ya oğlum eğilttir öyle. Gir lan içeri.
Ya bu nasıl?
<laughs> Çık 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 çabuk çık.
İyi. Ha. Oturt, kendininkini oturtsana. Oturunca gelmiyorlar. Gel oturt.
Hop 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 hop.
Otursun.
Break dans. <laughs> Çık.
Benimkini seninkinin üstüne çıkarayım istiyorsan. Otur kalk, otur kalk.
Dur bir yatağımızı koymadık biz, gel. Yatak kimde? Sende mi?
Yatak var bende de.
Koysana şuraya, şuraya koy. Bak. Buraya. Yan yana koy. Uuu baby. Koy.
Bak bak bir de şeyden. Yok bak gel. Gel gidelim. Tohum var bende. Tohum al.
İşte ek bir yere ek.
Sana veren.
Bir tane.
Gel.
Evet.
Bunlar toprağa ekilecek. Su olursa yanında süper olur.
Evet. Şey lazım, şey lazım. Bir dakika, olmuyor öyle, şey lazım.
Bir de şey yapalım ha, Ege abi gibi. Demir var bende.
Oğlum Ege abi de Ege abi ya.
Yani.
Ee, şimdi ben bir taş yapacağım.
Buraya ekelim ha. Şöyle.
Şey yok mu?
Şuradan su alak.
Şey yok mu? Ee, ağaç yok mu ağaç?
Kova. La bende kova var, kova.
Ya onu bırak, bir ağaç, ağaç keseceğim.
Kova yapmayı göstersene arkadaşlara.
Göstereceğim biraz sonra da, bir dakika. Göstereceğim bir dakika. Şu ağaç keseyim de ilk önce. Beyler bu oyunu oynayacaksanız veya çekecekseniz bir kanal, online çekin. Harbi çok güzel oluyor.
Evet. Multi.
Keyfi böyle çıkıyor. Allah'ım, tamam.
Ben burayı suyla dolduruyorum. Geliyor musun?
Şey var mı sende?
Kova.
Şey var mı sende?
Ne?
Ee, adını sen getir. Demir var mı? Üç tane.
Üç tane ne?
Demir.
Bakayım.
Varsa
Orada chest'te olması lazım.
tamam, bakayım bir de. Beyler bu arada e, ne ara aldınız bunları? Hile mi yaptınız diye söylemeyin yani. Arkadaşlar siz yokken video durmuş bir anda. Hatta bilmiyorum durdu mu, biz mi şey dedik.
Biz sonra dayanamadık. Arkadaşlar oynadık. Biraz. Böyle bir şeyler yaptık. La oğlum yok demir. Yok mu sende?
Dur bekle, var galiba. Ya da yok, bilmiyorum.
Bir tane demir. Ne yaptınız demirleri lan? Allah Allah. Sen ne yapıyorsun abi? İçine sıçmışsın hasılatın. Ya of, yaptığın şeyi sokayım. Gel asıl böyle yapılır gel.
La burası karlı ya, su donuyor ondan. Hemen su donuyor.
Burası su yeri. Kova var mı? Ha?
Var.
Versene.
Gel.
Getir.
Gel.
Ver.
Attım. Arkanda arkanda.
Şurada bir tane it var. Onu evcilleştireyim mi?
Yok.
Niye lan? Ah, tamam. Evet arkadaşlar.
Ha demir var la bende.
Tohumları bana ver.
Demir var bende diyorum. Verdim ya o kadar.
Tohumları bana ver. Hepsini ver. Hepsini istiyorum.
Neyi?
Tohumları.
Demiri istiyor mu?
İstiyorum da bir dakika bekle.
Ya ben buraya kuruyorum.
Ben de burayı kuruyorum. Sen bana demir mi atıyorsun?
Öyle yapma. Etrafını kapaman, üstünü kapaman lazım. Sonra su buz oluyor hemen.
Tamam sus ya.
Bilmiyorum nasıl yapacağım.
Bu arada burada sınırsız su kaynağı buldum ben.
Yaptık.
O senin olsun, burası da benim olsun. Tamam mı?
Hadi lan. Tamam.
Gege. Ya çok çabuk donuyor ya. Üstünü neyle kapatacaksın sen?
Üstünü kapatınca büyüyor mu buğday?
Bilmem, büyümüyor herhalde. Tamam. Şimdi e, dört tane var. Eğer buğday yaparsak evimize koyun çağırabiliriz.
Bulduğumuz lav vardı ya, hatırlıyor musun?
Ne?
Ne? Lav bulmuştuk ya şimdi az önce.
He.
Hemen şeker kamışı dikiyorum, sen buğday yap o zaman.
Tamam.
La şeker kamışı işlenmiş olmuyor. Ben tohum koyacağım mecbur.
Ben bir oduna şey yapacağım. Oduna böyle etrafını kaplayacağım.
Merdiven yapımını göstersene arkadaşlara. Merdiven.
Tamam bir dakika.
Şey ama öyle şey merdiven değil.
Nasıl?
Anlayacağınız merdiven.
Çubuktan merdiven bu. Çubuktan merdiven bu.
Şey, basamak.
Ha?
Basamak merdiven var ya ondan.
Ha tamam. O basit. Bir ağaç keseyim.
La üstünü kapatınca büyümüyor galiba.
Oğlum bize ne ya? Allah Allah. Artık büyüyecekse büyüyecek.
Bak dondu. Orada.
Zaten.
Orada su donuyor pıs oluyor birden.
Bırak lan. Çık git. Basma tohumlarıma, basma. Bak aa işte tohumun ağzına sıçtım, basma.
Tamam.
Adam hasta etme lan.
Tohum.
Evet.
Al tohum.
Sağ ol pampa.
La ben açım. Eve gidiyorum.
Al sana. Gel yemek atayım sana. Gel. Al.
Mantar yeniyor mu? Mantar çorbası yapılıyordu değil mi?
Evet.
La burada var ya bir sürü demir. Bana verdirtiyorsun.
Ağaç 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 lazım.
Burada su kovaları var.
Şu kaç da, videoyu durdurayım mı artık?
Durdur sen şimdilik.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Şurada bir
Görüşmek üzere.